Çarpımın türevi ile ilgili örnek sorumuz. Formülü aynen hatırlayalım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinciydi. Peki f'in türevini bulalım. Türev alırken 3 başa geliyordu. Daha sonra üstü biraz azaltıyorduk. Yani 3x kare çarpı ikinci. İkinci nedir? 2x kare. Aynen yazıyoruz. Arada artı var. İkincinin türevi 2x kare. 2'yi başa aldım. Bir 2 de burada var. 2 kere 2'den 4 olur. Üstteki 2'yi de biraz azalttım. X üzeri 1 çarpı fx yani x küp. Düzenleyelim. 3 çarpı 2'den 6. X kare çarpı x kareden taban aynı olduğu için üstleri topladık. 2, 2 daha 4. Arada artı var. 4 çarpı tabanlar aynı, üstleri topluyorum. 1 artı 3'ten 4. 6 çarpı x üzeri 4 artı 4 çarpı x üzeri 4. 6 tane, 4 tane daha, 10 tane x üzeri 4 aradığımız cevap olur.